Peygamberimizin evleneceklere dört önemli öğüdü. Sonuncusunu duyunca çok şaşıracaksınız. Peygamber Efendimiz evlilik konusunda çok kıymetli dört tavsiyede bulunmuştur. Videoyu sonuna kadar izleyin ve bu değerli öğütleri öğrenin. Tavsiyelere geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Hadisine nail olalım. İşte Peygamberimizin dört önemli evlilik tavsiyesi. bir. Yeni evlilere müsaade edin. Evlenen çiftlere ilk yedi gün boyunca kimse müdahale etmemeli. Birbirlerine alışmaları sağlanmalıdır. iki. Eşler arasında hizmet. Eşlerin birbirine hizmet etmesi Allah katında ibadet olarak kabul edilir ve sevap kazandırır. üç. Evliliği geciktirmeyin. Birbirini seven ve evlenmek isteyen çiftler hayırlı zamanı beklemeden nikah kıymalıdır. Geciktirmekten kaçının. dört. Güzellik için evlenmeyin. Sadece güzellikleri için kadınlarla evlenmekten sakının. Zira bazı kadınlar güzellikleri yüzünden helak olmuştur. Rabbim hepimizin dualarını kabul eylesin. Amin.